Madem ki Allah bu kainatta hiçbir şeyi sahipsiz, emirsiz bırakmamış, öyleyse insanı da emirsiz ve öndersiz bırakması mümkün değildir. Nitekim arıları yasupsuz yani kraliçe arısız bırakmamış. Karıncaları da emirsiz, lidersiz bırakmamış. Hatta yıldızları bile kendine göre bir düzende başlarına bir emir tayin ederek bir yıldızın etrafında döndürüyor. Şu halde Allahu Teala insan denilen kainatın en mükemmel varlığını elbette emirsiz, lidersiz yani peygambersiz bırakmayacaktır. Allah o peygamberine razı olduğu şeyleri bildirecek ve diğer insanlara örnek ve önder yapacak. Diğer insanlar da onu örnek alarak Allah'ın en sevdiği kullar olmaya çalışacaktır inşallah.